Zebra perdenin kumaşını nasıl söküp temizleyeceğiz diye çok soru geliyor. Onun üzerine bir kısa bir anlatım videosu ekleyelim dedik. Şimdi perde kumaşını nasıl söküyoruz? Kısacası şu mandaldan bu boruyu çıkartıyorsunuz. Diğer taraftan da perdeyi çıkartıyorsunuz. Perdeyi çıkarttıktan sonra kasayla bir bağlantımız var. Bu bağlantıyı sökmek çok basit. Kanal sistem var zaten. Şu kasayı böyle kumaştan kaydırıp alıyorsunuz. Perdemizi kumaştan ayırmış olduk. Sonrasında bu kumaşı sarmamız lazım. Buradan çıkarmamız lazım. Ve lamayı da ayırıyoruz ve kumaşı sarmaya başlıyoruz. Şimdi kumaşımızı sardık. Alüminyum borumuz gözüktü. Plastik de olabilir. Şu kenardaki aparatları tornavida yardımıyla çıkaracağız. Aparatları da çıkarttık. Şimdi kumaşı borudan ayıracağız. Onun için de yine kanallı sistem. Şu boruyu çekerek ayırıyoruz. Kumaşı da borudan ayırdık. Bir sonraki videoda da toplama işlemini göstereceğiz.